Depremde biz 150 milyona yakın para harcamışız. Bu ne biliyor musunuz? Bizim bütçemizin %10'u. %10'u. Şimdi ben Mansur Bey'den kendinden işittim bir konuşmasından. Dedi ki 500 milyona yakın deprem için para harcamak durumunda kaldık. Öngöremediğimiz bir para çıkışı olduğu için bocaladık filan gibi bir şeyler söyledi. 500 milyon 58 milyarlık bütçesi olan Büyükşehir Belediyesi'nin %1'inin altında bir rakam. Biz orada ne yaptık? 300 konteyner yaptık. Yani 200'ünü merkeze, geri kalanını Besni ve Kahta'ya olmak üzere. Ondan sonra poliklinik yaptık. 60 dükkanlık bir çarşı yaptık. 4 ay boyunca günde 8-10 bin kişiye yemek dağıttık. Çok şükür dedim, biz iyi iş yapmışız. Biz bütçemizin %10'unu harcamışız ama Büyükşehir Belediyesi %1 bile etmiyor onun harcadığı ve bunu da yapamadıkları işe bir gerekçe olarak sunmak gibi bir şeyler var işte. En ufak bir şeyde vay efendim şöyle oldu da o yüzden böyle oldu.
Evet, evet.
Belediye başkanı bahane üretmez arkadaş.
Evet.
Bahane üretmez. O zaman sokaktaki herhangi birisini oraya oturt. Derim ki ya pandemi oldu, deprem oldu, öyle oldu, böyle oldu, yan yattı, çamura bak.
Mutlaka.
O zaman kusura bakma, o zaman sen çekil abi.